Arkadaşlar merhaba. Bugün doğanın göbeğindeyiz. Annemle babamın Torosların üstündeki, ormanın bu içindeki tatlı ve bakir evindeyim. Güzel bir ortam var. Bir dakika, bir dakika. Rüzgar var. Gidip alıp geleyim ben. Piknik, Türkiye. Hepsinin karışımı dünyanın en çakal outdoor yemeğini yapacağız. Tenekede tavuk. Ama önce bir tenekeye ihtiyacımız var. Teneke tavuk için olmazsa olmaz yağ tenekesi ya da peynir tenekesi almamız lazım. Peynirci Osman'a gidiyoruz şimdi.
Osman'cığım merhaba ya. Merhaba. Nasılsın? <laughs> İyi misin? Nasılsın? Vallahi iyiyiz biz de, ne olsun.
Tavuğun dışına çok küçük bir terbiye yapacağız. Tane karabiberler, bolca tuz. Zaten derisinde kalacak. Biberiye. Demin şuradan kopardım ya. Biberiyeli şampuan kullanan kızlara bayılırım. Kafa gider benim. Çiçeklerinden de koyalım. Şimdi bu yemeğin güzelliği şu. Dünyanın en basit çöp, yani çöp, teneke bir çöp. En doğru pişme koşullarına ulaşabiliyorsunuz. Bu arada tabii tavuğun dışına istediğinizi yapabilirsiniz ama bilerek abartı bir sos ya da abartı bir baharat eklemememin sebebi o is kokusunun örtülmemesi lazım. Müthiş bir is kokusu o çünkü. Diyeceksiniz ki oh Emir Efendi, bir yandan biranı götürüyorsun, bir yandan tavuğu sosluyorsun. Alakası bile yok. Bu bira şişesi formu gereği olması gereken şişe bu. İşte çakallıklardan biri. Bunun içinde ne var? Su. Su kaç derecede kaynar? Mega gel bakayım. Mega, su kaç derecede kaynar? Otur. 100. Heh, öyleyse tavuğu içten ısıtan ikinci bir ısı kaynağı görevini görecek. O yüzden içine bolca tuz koyuyorum.
Hem içeriden tavuğumuzu pişiriyor olacak hem de kaynamayacak böylelikle. Zurnanın zırt dediği noktaya geldik arkadaşlar. Tavuğumuzu şişeye kibar bir şekilde oturtuyoruz. Böyle bir kap bulduk ki tenekeyi kapattığımızda bu kabın altına da müthiş bir su akacak. Tavuğu buzdolabına koyacağım ve dışarı çıkacağım. Babaannemden çok eski bir frigider. Bayılıyorum bu buzdolabına. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Görüşürüz. Şimdi bir bastırdım. Kenarlarını da çamurla kapatacağım. Şurada çamur var, alayım oradan. Zaten çamur hazır. Islatmaya gerek yok. Bir tane fenomen amca var. Böyle kömür gibi çıkıyor tavuk. Dayımızın hatası şurada. Böyle metali eritircesine kalaslar falan yakmış. Bunu çalıyla çırpıyla yapacaksınız. Sürekli küçük küçük besleyerek yarım saat boyunca pişireceksiniz. Hepsi bu. Sonra da kaldıracaksınız. Nar. Bu da böyle işte sevindirik. Sopa peşinde koşmayı çok seviyor. Odun topladık. Daha istiyor çünkü. Odun lazım. Sinek girdi gözüme. Babam da odun kesiyordu. Bir onun yanına gideyim bakayım. Son 10 dakika tavuk için. Bu tamam gibi 40 dakika oldu. Şimdi alevleri çekiyorum. Arkadaşlar bakalım nar mı çıkacak, kömür mü çıkacak? İşte bu. Eserimle beni de çek pampa. Tadı o kadar farklı ki böyle o müthiş bir is var. Dım derler Ruslar buna. Dım. Hindi füme falan gibi. Şimdi bunu alacağız, eve götüreceğiz ve ailecek girişeceğiz. Evet, şimdi annem de ben bunu orada dışarıda yaparken bir bulgur pilavı yapmış ki böyle köy köy kokuyor, organik organik kokuyor. Bu ne pilavı dedim, dutalan pilavı dedi. Of, şimdi sobada demlendi bu pilav. Bu nasıl pilav anne, sen ne yaptın? Anne sen ne yaptın? Nar gibi kızardı. Aney babey size tavuk pişirmişem. Öpeyim aney. Oh öp. Sen de öp. Oh. Öpeyim babo.
Vallahi eline sağlık oğlum.
Vallahi bu iş iyi oldu. Biz böyle hemen hızlı üretimler yapıyoruz.
Hazıra konduk yani böyle.
Oh.
Kurumamış da gayet güzel. Evet, güzel pişmiş.
Kendi hayvanlarından aldıkları sütten yaptıkları yoğurt. Müthiş bir yoğurt yani. Süper. Salatadaki malzemeler de komşulardan sanırım.
Evet. Herkes ne üretirse onu getiriyor, armağan ediyor. Her şey köyümüze ait.
Bir tadına bakın bakalım, beğenecek misiniz?
Pilav akıyor, akıyor. Şimdilik dönüyorum ama bundan sonraki köy bölümlerinde annemle babamdan da çakallıklar öğrettireceğim size. Konsept biraz farklı, daha organik, daha outdoor şeyler. Ben çok heyecanlıyım bu konuda. Umarım siz de beğenirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz yorum yapın. Yaptığınız teneke tavukları bana yollayın diyeceğim. Vallahi İstanbul'da ya da büyük şehirlerde nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama yapan olursa lütfen bana yollasın.